Herkese merhaba. Bu video serisinde Tinkercad nedir, Tinkercad üzerinde neler yapılabilir ve nasıl kullanılır başlıklarına değineceğiz ve birlikte örnek projeler hazırlayacağız. Bu videoda ise Tinkercad nedir ve Tinkercad ile neler yapılabilir konuları üzerinde duracağız. İlk olarak Tinkercad Autodesk firmasının ürünlerinden biridir. Kullanılması ücretsizdir ve internet bağlantınızın olduğu her an web tarayıcı üzerinden Tinkercad'i kullanabilirsiniz. Tinkercad ile 3D dizaynlar oluşturabilirsiniz. Elektronik devreleri simüle edebilirsiniz. Ayrıca blok kodlama kullanarak komutlarla tasarımlar yapabilirsiniz veya oluşturduğunuz devreleri kodlayabilirsiniz. Bu video serisinde biz 3D modeller tasarlamaya odaklanacağız. Tinkercad ile sevdiğiniz bir aracı, aparatı, karakteri, hayal edebildiğiniz her şeyi yapabilmeniz mümkün. Diğer insanların Tinkercad ile yapmış olduğu örnekleri görmek isterseniz bu web sitelerini ziyaret edebilirsiniz. Yaptığınız 3D tasarımları gerekli şekilde çıktı alarak kolayca 3D yazıcı ile gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Bir sonraki videoda Tinkercad kullanımına ve menülere göz atacağız. Görüşmek üzere.